Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de ve tüm dünyada çevre yıkımının şahlandığı, ekolojik sisteme karşı en acımasız katliamların yapıldığı bir dönemde yaşıyoruz. Ülkemizde köylüler, aydınlar, gençler, çevre aktivistleri orman kıyımlarına, toprakların zehirlenmesine, tarım arazilerin yok edilmesine karşı HES'lere, termik santrallere, atom endüstrilerine, siyanürlü altın madenlerine karşı direniyorlar. Doğaya karşı işlenen bu cinayetler karşısında sessiz kalmıyorlar. Yeşil Sol Parti, köylülerin toprakları savunmasında, maden işçilerin hak arayışında, kadınların ve farklı yaşam seçen insanların baskı ve cinayetlere karşı direnişinde, genç gönüllülerin orman katliamlarına karşı vicdan nöbetlerinde yanlarında yer alıyor. Ve tüm bu uğraşların barış, demokrasi, özgürlük mücadelesi içinde bütünleşmesi çabalarına katılıyor. Bu inanç ve güvenle tüm arkadaşlarıma çalışmalarında başarılar diliyor, partimizin 8. yaş gününü kutluyorum.